Yapacağımız iş ilk başta uzunluğu bulmak. Sonra elimizdeki vektörü, yani şunu kendi uzunluğuna, bunu da kendi uzunluğuna bölmek. Böylece direction vektörleri elde edeceğiz. Direction vektörler unit vektörlerdi. Yani normu ya da length'i bir olan vektörlerdi. Hemen yapalım. yirmi beş. Bunun normunu bulmak için ne yapacağım? iki i artı j iki k vektörünün length'i ikinin karesi birin karesi artı şurası aslında eksi ikinin karesi, hesabı yaptık. Buradan dokuz geldi. Hop, kök içinde. Yani üçmüş uzunluğu. E, direction vektörü bulmak için bunu üçe bölüyorum. Böyle yazalım şimdilik. iki bölü üç i. Component wise bölme yapıyorum. Skalerle çarpmada olduğu gibi. Skalere bölme. Evet, direction vektörüm bu. Bu durumda verilen vektörü length'i üç çarpı, evet, dot product gibi gözüktü. Yani kasıt o değil tabi, skalerle çarpımı bu. Uzunluğu ve yönü olarak yazıyorum. Yönüm. Yönüm de bu. Evet. Aynı şeyi yirmi altı için yapacağız. Onu da egzersiz olarak bırakayım. Evet, bu iki soruda da bize birer vektör verilmiş. V vektörü. Aynı yönde veya ters yönde olan ve verilen magnitude'da olan, yani length'te olan, yani normda olan. Bunların hepsi beraber uzunluk için kullanılıyor. İstenen vektörü bulacağız. otuz için hesabımızı yapalım. Öncelikle V vektörünün uzunluğunu bulacağım. Norm V, yani hop on iki i eksi beş k'nın normu on ikinin hop karesi beşin karesi. Buradan beş, on iki, on üç üçgenini hatırlamışsınızdır. Ee, nasıl göstersek bunu? U V diyeyim. Yani unit vektör ya da direction vektörü demek istiyorum burada. V vektörünü on üçe bölerek bulacağım. on iki i eksi beş k'yı on iki bölü on üç i eksi beş bölü on üç k. Şu son elde ettiğim şey V'nin yönü. İstenen vektöre de V bar vektörü diyelim.
yedi uzunluğunda ve bu yönde. Neden? Bunun istenen vektör olduğundan eminim. Çünkü bunun boyu bir ve yedi ile çarpıyorum. Böylece pozitif bir sayıyla çarptığım için de o yönde oluyor. Aşağıdakinde opposite olduğu için negatif ile çarpacağız. Evet. otuz dördü de yapalım. Verilen vektörün boyunu bulayım. Vektörüm bu. Eksi. Boyu bu. O yöndeki unit vektörüme yine u desek hadi. V vektörünü normuna böleceğim. O da bir bölü kök c, bir bölü kök c, eksi bir bölü kök üç k. Şu an elde ettiğim V'nin yönünü gösteriyor. Opposite direction'ı gösteren bunun eksilisi. İstenen direction'a da hadi U bar diyelim. Ve bu yönde üç boyunda olan vektörü bulmam gerek. Ona da V bar dersek üç boyunda olacak. Ve bu vektörü scale ederek elde etmeliyim. Böyle. Sırada lineer kombinasyon sorumuz var. Ee, şu ana kadar bir vektörü alıp şurada length ve direction olarak yazmayı gördük.
Bir vektöre, verilen bir vektöre istenen uzunlukta paralel olan vektörler bulmayı öğrendik. Ya aynı direction ya da opposite. Ve şimdi lineer kombinasyon. üç tane vektör verilmiş. U ve W vektörleri. Bizden istenen U'yu iki vektörün toplamı olarak yazmamız. Ee, bunlardan birincisi V'ye paralel olacak. İkincisi de W'ye paralel olacak. Yani V ve W ile ya aynı direction'da ya da opposite direction'da olacaklar. U bir dediğimiz V'nin bir skaler katı olacak. Bunlar vektör. A bir reel sayı bu da. Ve U iki vektörü de W'nun bir skaler katı olacak. B de bir reel sayı. Öyle A, B, A ve B sayıları bul ki U bir artı U iki U'ya eşit olsun. Bizden istenen bu. Bunu direkt yazabiliriz. Yani bir önceki gibi direction vektörleri bulmuyorum. Direkt ne de olsa paralel olacağı için bir skaler kat olmalı, artı ya da eksi diyerek başlıyorum. U'yu yazalım. V'yi yazalım. Artı B çarpı W'yu yazıyorum. Şimdi sağ taraftaki çarpmaları açayım. Bu hala U vektörüne eşit olmalı. Soldakileri de sağa atayım. Ve i ve j'leri component wise topluyorduk. Onu yapalım. İ'nin koefisiyentleri iki a var. Artı b eksi bir var. Artı j'nin koefisiyentlerine bakalım. üç a artı b artı iki. Peki sıfır vektörüne eşit olması için bu parantezlerin sıfıra eşit olması lazım. Buradan iki tane denklemim geldi. Bir I component, bir de J component sıfıra eşit olacak. E, aşağıdakinden yukarıdakini çıkartırsak mesela buradan ne geliyor?
A eksi üç geliyor. Bu durumda B de yedi olacak. U birim A V idi. Yani eksi üç V'ymiş. U iki vektörümse B W yedi i artı yedi j. Burada yaptığımız şey aslında U vektörünü V ve W vektörlerinin bir lineer kombinasyonu olarak görmek. Burada kastedilen de bunların skaler, bazı skalerlerle çarpımlarının toplamı olarak görmek.